Bismillahirrahmanirrahim. Hızır Efendi İsmail Ağa'da vurdular, şehit ettiler. Bana göre İsmail Ağa'da Muhammed Mustafa şehit edilmiştir. Çünkü Hızır Hoca peygamber vekili olan bir insandı. İş yerlerimize şunu asalım. Bu iş yerinde İsrail ürünleri satılmaz. Saygı gereği herkesi dinleyin ama prensip gereği çok azınıyla konuşun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Halka karşı tok gözlü davranmak isteyenleri Allah insanlara muhtaç olmaktan kurtarır. Buhari hadisi. Ne güzel demiş şair. Geleydin bir çay içimi, sen çayı dökerdin ben içimi. Allah hepimize içimizi dökecek dost nasip etsin. Sokrates öğretmenlerine der ki, öğrencilerinize bir şey öğretmeyin. Düşünmelerini sağlayın. Çünkü onlar düşünmeye başlarsa zaten kendi çabalarıyla öğrenirler. Ve çaba sonucu öğrenilen bilgi en kalıcı bilgi olur. Asla silinmez. Ben dostlarımın hiçbirini satmadım. Çünkü ya beş para etmez çıktılar ya da paha biçilemez. Çok düşündüm. Bu sözlerim kırk yıllık bir düşünmenin ürünüdür. Ateist olmayı, Allahsız olmayı çok istedim. O zaman başıma buyruk yaşayacak ama kimseye hesap vermeyecektim. Ama olmadı. Çünkü evrendeki müthiş düzen beni inanmaya sevk etti. Evet, bir Allah var. Hem de erişilmez güce sahip bir Allah. Olmalı da. Yoksa adaletsiz insanlardan kim hesap soracak? Maxim Gorki. En güzel intikam başarıdır. Seni sevmeyen herkesi üzer. Ben daha yıkılmadım. Siz kınayı erken yakmışsınız. Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri kendisine kul, Habibine ümmet olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Çekilelim şöyle köşemize. Estağfirullah el-azim diyelim sessizce günahlarımıza. Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselam İslam dininde anneler babalar günü yılda bir gün değil her gün hem de beş kez. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rabbimiz herkesin hesaba çekileceği günde beni, ana babamı ve bütün müminleri bağışla. Allahümme inni eûzu bike minel azzi vel keseli vel cübni vel harami vel buhli ve eûzu bike min azabil kabri ve eûzu bike min fitnetil mahya vel memati. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten ve cimrilikten sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Hayat ve ölüm fitnesinden sana sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu lezî la ilahe illahu alimul gaybi ve şehâde huverrahmanirrahim. Vallahu lezî la ilahe illahu el melikul kuddûsü's selamul müminul muheyminul azizül cebbarul mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Vallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmaul husna. Yusebbihu lehu mâ fis semâvâti vel ardı ve huvel azizül hakim. Sadakallahu azim.
Peygamber-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam bu sureyi okuyanın sabah ve akşam, sabah okursa akşama kadar ölürse şehit, akşam okuyup sabaha karşı ölürse şehit olacağını ne olur? Beyan ediyor. Kalbin mi daraldı? O zaman Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vadana anka vizrak ellezî ankada zahrak ve rafa'na leke zikrek fe inne ma'al usru yusra inne ma'al usru yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Allah Zülcelal, Allah Zülcelal. Allah sabah akşam bu duayı okuyana bol bol mükafat verir. Radayte billahi rabbe ve bil İslami dine ve bi Muhammedin.